Süper Lig'in son şampiyonu Galatasaray 2023-24 sezonuna Kayserispor deplasmanında başlıyor. Biz de bu maç öncesi sizleri yıllar öncesine götürmek istedik. 1997-98 sezonundayız. İstanbul'un sarı kırmızılı ekibi ligin 15. haftasında oynanacak bu karşılaşma öncesi lider Fenerbahçe'nin 8 puan gerisinde 3. sırada. Ligde kalma mücadelesi veren Kayserispor ise cezası nedeniyle rakibini Adana 5 Ocak stadında ağırlıyor. İşte tüm detaylarıyla Kayserispor Galatasaray maçı.
Fatih'in babası. Fatih. Fatih geliyor. Fatih baba.
Kendi evimiz gibi düşünüyoruz biz. O şekilde hazırlandık. Puan almak amacımız.
Her şey onlar. Bize ne kaldı başka? Onlar zengin kadro, onlar güçlü, onlar yıldız, para, her şey var onlar. Adana'ya geldik. Nerede istediler burada geldik. Ama ne kaldı bize? Çalışma.
Gelmiş 30-35 seyirci. Onları mahcup etmemeye çalışacağız.
Ben istiyorum Galatasaray gol. Kaç gol? Yeter bir.
Gerçekten Adana taraftarı çok müthiş bir taraftar. İşte hazırız yani, artık 3 puan için sahaya çıkacağız.
Heyecanlı mısınız? Adana'da teknik direktör olarak görev yapıyorsunuz.
Ben her maç öncesi o heyecanı hissederim. O heyecanı duyarım. Tabii burada duymak çok daha başka tabii.
Burası bir başka memleketiniz.
Evet, uzun zaman tabii gelmeyip Galatasaray gibi bir takımın başına çıkmak kolay değil tabii.
Karşılaşmaya Kayserispor takımı başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bütün hatlarıyla yükleniyor Galatasaray. Ümit'e doğru. Filipescu sağ kanatta. Filipescu ceza sahası içinde 4 futbolcu var. Orta kafa dışarı gitti. Adrian Ilie. Tam bir ay sonra sahalarda çok net bir gol pozisyonu yararlanamıyor Adrian Ilie. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Bomboş. Fatih hücuma çıktı. Fatih sert vuruyor, kalecide kalıyor. Serbest vuruş kullanma hazırlığı Galatasaray takımında. Murat Ilgaz işaretini verdi. Hagi'nin vuruşu, kaleci Bahattin. Tugay. Hagi. Kaptırıyor Hagi. Strizu. Strizu vuruşu Volkan. Hakan. Filipescu. Ara pas yaptı. Karşılayan futbolcu İsmail. Ergün. Hagi. Kavisli orta ceza sahasına Hakan vurdu kafayı ve top ağlarda gol. Galatasaray 1, Kayserispor 0. Karşılaşmada 18. dakika. Galatasaray aradığı golü 18. dakikada buluyor. Galatasaray 1, Kayserispor 0. Galatasaraylı tribünlerde büyük sevinç. Hakan Şükür, Ümit birlikte hareketlendiler o pozisyonda. Gigi Multescu üzgün ve Galatasaray Kayserispor karşısında Adana'da 1-0 öne geçiyor. Fatih Terim'in büyük sevinci. İşte pozisyon. Hagi'nin ortası. Hakan Şükür. Son anda Ümit'in müdahalesi ve topun ağlara gidişi. Golü değişik açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Ümit'in bu sezon attığı ilk gol bu. Ceza sahası içinde 4 Galatasaraylı direkt kaleye Bahattin. Hagi'nin az önce kullandığı serbest vuruş. Yerde seken top Bahattin. Orta Bahattin çıktı aldı.
Uğur. Levent. Sağ kanattaki boşluğu iyi gördü. Serkan orta ceza sahasına. Bir voley kaleci Volkan. Strizu vuruşu yapan futbolcu. Kayserispor'un beraberliğe en çok yaklaştığı andı bu. Rumen futbolcu Strizu görüntüde. Çok zor pozisyonda mükemmel vurdu. Hacı. İlye ceza sahasında Hakan. İlye sokuluyor. Şimdi pasını aktardı. Ümit ortasını yaptı. Hakan'a doğru. Hakan ve top ağlarda. 2-0. Hakan attı. Fatih Terim ve Mehmet'in büyük sevinci geliyor görüntüye. Galatasaray aradaki farkı 2'ye çıkardı. Maçta 43. dakika. Gol Hakan Şükür. Galatasaray 2, Kayserispor 0. Hakan Şükür'ün bu sezon attığı 12. gol bu. Adeta golü kokladı orada. Güzel orta. Hakan Şükür tribünleri bir kez daha ayağa kaldırdı. 43. dakika. Hakan Şükür Galatasaray iyice rahatlıyor. Cici Bultescu savunmasına kızıyor tahmin ediyorum kademe anlayışına. İşte İlye pası Ümit'e, ortası kademenin kaybolduğu an arka kale direğinde Hakan Şükür yükseliyor ve topun ağlara gidişi. Bir başka açı. Kale arkasından yeniden izliyoruz. Ümit Hakan'ın pozisyonunu iyi gördü orada. Hakan Şükür bir kule gibi yükseldi ve topu ağlara göndermek onun için zor olmadı. Galatasaray 2, Kayserispor 0. Hakan Şükür attı. İlk gol atan Ümit, ikinci golde de gol pasını veren futbolcu oluyor. İşte Hakan Şükür'ün golü ve Galatasaraylıların büyük sevinci. Murathan ayak koydu. Uğur, Cengizhan, Levent. Ara pas yaptı. Offside yok. Sert vuruş kalecide kaldı. Erol vuruşu yapan futbolcu. Volkan sağına giden topu yattı aldı. Pozisyon görüntüde. Erol bir anda pozisyon buldu. Ferhat ceza sahası içindeki Kayserisporlular. Orta geldi. Kavisli uzaklaştırıyor Galatasaray. Uzaklaş, sert bir vuruş Volkan. Volkan bu arada offside bayrağı kalktı. Oyun devam ediyor. Levent ceza sahasında. Şimdi Erol ve penaltı dedi. Ve penaltı dedi maçın hakemi Murat Ilgaz. Bu arada Sürhat Miniroğlu ısrarla offside bayrağını kaldırıyor. Galatasaraylıların itirazı o yüzden. Ve şimdi itiraz etme sırası Kayserisporlularda. Kayserisporlular geldi yardımcı hakem Sürhat Miniroğlu'na. İlginç bir an, ilginç bir an. İşte izliyoruz. Bu vuruşta kalktı offside bayrağı.
Murat Ilgaz offside bayrağını görmedi bu pozisyonda. Daha sonra gelişen atakta penaltıya hükmetti. Fakat bu kez Murat Ilgaz baktı yardımcısına, ısrarla Sürhat Miniroğlu bayrağı havada, offside var diyor ve penaltı kararı yerini en direkt serbest vuruş kararına bıraktı. Offside yok. Hacı. Hacı. Hacı ceza sahasında. Hacı şimdi Arif'e. Gol pozisyonu. Arif'in vuruşu. Kalecinin mükemmel kurtarışı. Maçın en güzel anlarından biri. Hacı çok güzel bir pas Arif'e. Çok sert vurdu Arif. Kaleci Bahattin ve korner. İşte pozisyon. Seyrine doyum olmayacak bir pozisyon. Arif sol çaprazda. Çok sert vurdu. Bahattin ve korner. Tugay penaltı noktasına, kafa üst ağlardan. Kale direğinin üstünden dışarı gidiyor. Köşe vuruşu diyor Murat Ilgaz. İşte izliyoruz. En son Kayserisporlardan dışarı çıktığını işaret ediyor maçın hakemi. Bir başka açı. İlhan destek verdi. İlhan, hemen yanında Arif var. İlhan. İlhan. İlhan şut mesafesinde. İlhan sıyrıldı. İlhan üst üste güzel hareketler, yerde kaldı. Gol pozisyonu devam ediyor. Boş kale, top direkten geri geldi bu arada. Murat Ilgaz oyunu durdurdu. Ne karar verdiğini, sarı kart çıkıyor. Evet, penaltı kararı diyor Murat Ilgaz sevgili izleyiciler. Çok ilginç, çok kritik bir an. İşte İlhan. Bülent de girdi ikili mücadele. Yerde kaldı. Penaltı vuruşu henüz kullanılmış değil. Şimdi işaretini verdi. Sert vuruş ve top ağlarda. 2-1. Karşılaşmada 76. dakika sevgili izleyiciler. Kayserispor aradaki farkı 1'e indiriyor. Uğur attı golü. Fatih Terim görüntüde.
İşte Uğur'un penaltı vuruşu, değişik açılardan izliyoruz. Görüntüde Fatih Terim'in babası sevgili izleyiciler. Tugay. Hacı. Hacı ortasını yaptı. Kavisli. Bahattin'den sekti. Savunma uzaklaştırdı. Ümit. Oyuncu değişikliği olacak az sonra. Filipescu. Açıldı top. Ergün. Ergün dışarı gönderdi. Pozisyon bir kez daha görüntüde. İşte Ergün önce düzeltti. Sol ayağıyla sert vurdu, dışarı gitti. Cengizhan, Filipescu, Tugay ve Murat Ilgaz 90 dakika bitti diyor. Galatasaray 3 puanı 2-1'lik skorla alıyor.
İyi maç oldu. İkinci yarı Kayseri gerçekten iyi oynadı. Ama 3 puanı biz aldığımız için sevinçliyiz.
İkinci yarı çok iyi oynadık. Yani bir puan alabilirdik. Çok iyi oynadık. Kendilerini tebrik ediyorum. Fatih, son anlarda biraz strese girdiniz.
Ya tabii yediğimiz golden bir yesek berabere bir çıktı, yemedik. Ya bizim için önemli olan 3 puandı, kazandık, mutluyuz.
Bizim amacımız en azından bir puan almaktı, olmadı. İyi mücadele ettik ama inşallah önümüzdeki maçlarda puanlar alıp kümede kalacağız.
İnşallah her maçlarını galibiyetle bitirirler de sonunda da hep gülen biz oluruz. Bütün duam.
3 puan aldığımız için, mesafeyi biraz daha kısalttığımız için memnunuz. 3 puanı alabilmek de önemlidir. Çünkü zaten biz çok iyi oyunları gördük. Puan alamadık. Kötü oyunları gördük, puan aldık. Yani bundan sonraki önceliğimiz önce puan. Tabii bu arada iyi oynarsak mutlu oluruz. Ama zaman zaman da hatalar yapacağız. Kötü oynayacağız.
Skor tabii daha yüksek olabilirdi. Pozisyonumuz var ama yani biz şükrediyoruz. 3 puan aldık.
Galip gelmeye çalıştık. Başardık, 3 puan aldık. Yani seyircilerimize layık futbol belki oynamadık. Ama 3 puan almayı başardık. Önemliydi.
Galatasaray şampiyon olacak değil mi?
İnşallah.
Her sene olduğu gibi.
İnşallah.
İnşallah. Ve Galatasaray bir futbolcunun da almasını istemiyoruz. Hepsi kalsınlar. Hepsinden çok memnunuz.
O zaman böyle bir karar alacağımız zaman sana danışırız.
<laughs> Evimiz sizin oraya yakın.
Onlar hepsi bizim evlatlarımız, gereken en iyi şey.
Hepsini de çok seviyoruz. Evet.
Her yer benim memleketim.
Bir de abi memleketinde rast geldi değil mi?
Doğduğu yerde başka insanın, doyduğu yerde başka.
Maç. Evet. Değil mi Fatih abi? Bir de memleketinde rast geldi. Bu da güzel bir yer.
Evet, güzel.
Galip de geldi sonuçta Galatasaray.
Evet, 3 puan da aldık. Her şey güzel, inşallah böyle devam eder.